Sel felaketi olduğu günden beri köylerimizden Taşköprü Özel İdare Kaymakamlık Teşkilatımızla hep beraber el ele verdik. Orman İşletme Müdürlüğümüz de dahil içinde. Bu selden felaket gördü diye sağa sola yalan reklamları yapan bizim dernek başkanımız geldi burada. Bu amcalarımız hiç onun dernek başkanı olduğunu da bilmiyor.
Hem kayıtlı değiliz, kayıtlı değiliz.
Sel felaketinden ne görmüş? Sel felaketinden evinde bir tane hiçbir şey zarar görmemiştir evinden. İşte meydanda evi koyu burada. Vatandaşlarımız da Burhan amca da burada. Evi de her şeyi şahit. Ve dernek başkanı denilen vatandaş da buraya bir tane ekmek almış gelmiş mi bu felaket olmuş da bu vatandaşlara?
Evet, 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 evet.
Sorun buyurun. Yalan değil, hepsi ispatlı şahitli.
Doğru.
Evet, göndermemişti, hiç göndermemişti.
Ha burada sadece
Yani öyle bir yardım edeyim, bilmem ne edeyim diye göndermemişti.
20 gün sonra geldi.
Zaten kayıtlı değiliz biz.
olduğu bir günden beri zaten burada hep el ele çalıştık, yardımcı olduk.
Yani
Hep iç içeyiz zaten.
15-20 gün sonra geldi.
Felaketin olduğu geceden beri Mustafa müdürümüzle geldik. Hasan Çekici'nin evine gece kendisi yokken evin iki tarafında gece saat 11'de dolaştık. Yani bunu yalanla sağa sola böyle bir şeyleri yapmaya çalışıyorlar.
Tamam evimizde oturuyoruz ama evimizde pek hasarımız yok ama bahçelerimizde kalmadı bir şey yani kıyımızda köşemizde bir şey kalmadı.
Reklam yapmaya çalışıyorlar. Bu vatandaşlarımız da ya bahçelerde tabii ayrı bir şey.
Ha onu da yaptırıyor, Allah razı olsun muhtarımız.
Bu vatandaş da evinde köyünde duramıyor.
Ha yok evdeyiz yani ya şeyinde bir şey yok.
Dışarıda duruyormuşlar. Böyle bir reklam yapılıyor sağa sola.
Ama sıfıra geldi yani.
Evet.
Geldi burası geldi yani.
Ya tabii evimizde zarar var mı?
Ha
yok.
Yok.
yok evimizde zararımız yok ama korkuyoruz yani çok şükür hamdolsun.
Ha, yemenizde içmenizde tabii ya hep korktuk yani.
Şükürler olsun, şükürler olsun, şükürler
Hep korktuk tabii illaki.
Tabii ki.
olsun.
Yani beterin beteri var. Yani hiçbir zararımız yememizde, içmemizde, evinizde, köyünüzde olduysa ha yani bütün
Evet yok yok çok şükür hamdolsun. Allah razı olsun muhtarımız da ilgilendi yani. Biz memnunuz
Allah razı olsun.
kaymakamımıza varana kadar sağ olsun kaymakamımıza varana kadar hep
muhtarımızdan. Ben onların
Hepsinden Allah
el ele verildi
öyle
razı olsun.
buraya diyalogda.
ben dernek başkanı olduğunu bile bilmiyorum.
Yani gelmiş de buraya onların dernek başkanı gelmiş buraya.
Hepsine Allah razı olsun.
Onun geldiğinden benim bile haberim yok burada. Burada yalan reklamı yapmaya geliyorlar buraya.